Günaydınlar YouTube kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün <laughs> çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım. Umarım çekebilirim. Hava aşırı sisli. Görüyorsunuz şunların hepsi sis. Birazdan kahvaltıya ineceğim. Aslında ben normalde yürüyorum ama bugün sis var, yürüsem yürümesem mi bilmiyorum. Ya şimdi kombinimi göstereyim. İşte böyle. Ayakkabım bir tık, bilmiyorum, içimdeki çok güzel bence. Ama ayakkabıda bir şüphelendim ama bence güzel. Ve şimdi asansör bekliyoruz. Kahvaltı yapacağım. Kahvaltı çekiyorum. Sonra derse gideceğim. Çok yüzüm çıkıyor. Niye bilmiyorum. Dik tutup falan kaynaklı. Çok güzel, daha güzel. Böyle yapalım. Böyle daha rahatsız ediyorum. Şu sanırım yani. Ama geldi asansör. Asansöre bineceğim. Yes. Kimse yok. Aa, değil mi? En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Evet. Bundan daha iyi görülebiliyor diye böyle çekiyorum çünkü kardeşim. Kardeşim kapanır mısın? Gel gel. Ben bir delilik yaptım ve yürümeye karar verdim. Verdim. Şimdi size havayı göstereceğim. Hava ama aşırı güzel. <laughs> Aşırı güzel dedim hava. Biraz yürümek istedim çünkü saat çok erken ve yürümek istiyorum. Öyle. Bu arada ayakkabı sıktı biraz ama yanları, şuraları. Her neyse, anyway. Bu arada harbi güzel ya. Yani dedim ki hem hava almış olurum. Tamam mı? Arkadaşıma dedim ki, o da arkadaşıma dedim ki ben dedim yürüyeyim. Direkt seni görmezler. Kim görmeyecek? Otobüsler. Nasıl görmesinler? Beni nasıl görmesinler? Kırmızı kırmızı kaçıyorum zaten. Her neyse. İnsanları anlamakta o kadar çok zorluk çekiyorum ki artık. Sinir ediyorlar beni. Abi istiyorsan istiyorsundur. Tamam, istemiyorsan da istemiyorsundur. Net ol kardeşim. Net. Neyse, görüşmek üzere. Selam. Bir şeyler yemeye geldik çünkü ders bitti.
Aslında iki tane.
Evet arkadaşlar. Böyle buraya geldik, oturuyoruz. Dersimize daha yarım saat olduğu için oturma kararı aldık. Değişik şeyler buldum. Birazdan bunu deneyeceğim. Reklam değil. Şöyle pantolonum var. Yeni aldım. Yani yeni değil aslında ama bilemedim nasıl. Bence tatlı duruyor. Yani sevdim. Şu an sadece hani denemek için yaptım. Normalde bu kombin değil ama şu pantolon işte.
Bilmiyorum. İç, içimde bu arada şey var. İsmini unuttum. İçimde bir tane pantolon var. Onun üstüne giydim. Bence tatlı duruyor ya. Uy, bakın bir daha göstereyim. Tatlı, hoş. Var. Şimdi okey oynamaya gidiyoruz çünkü canımız sıkıldı. Sonra waffle yiyeceğiz. Öyle. Günaydın. Ben bunu çekmeyi unuttum. O yüzden bir daha açıyorum. Bugün aldı aldım. Sandviç. Bir tane meyve suyu ve pilav. Ben böyle yiyeceğim. Ne yiyeceğim? Var. Ben ve sağlık bence. Bugünkü planlarımdan bahsetmek istemiyorum. Çünkü bahsedince olmuyor. O yüzden sadece ve sadece görün, izleyin. Ve çok bunaldım. Şöyle bir şey var. İnternet yok. Yani interneti bitirdim. Bitirdim için de çekmiyor. Ama yarın yenilenecek. Yarın o zaman. Aman öf. Görüşürüz. Selamlar, selamlar. Çok güneşli ve bugün çarşamba boş günü ve ben dün gene videoyu unuttum. Unuttum arkadaşım, oraya bekleyin. Evet, şimdi bugün çarşamba ve boş günüm dedim mi bunu olabilir demiş olabilirim, bir daha söyleyeceğim. Bugün tiyatroya gideceğim. İskeleye gideceğim. Canım sıkıldı. Belki farklı bir şeyler denerim. Hava çok güneşli ama bence güzel. Bakın tiyatroya gitmek isteme sebebim de canım sıkıldı ve artık oturmaktan da bunaldığım için bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden gideceğim. Şimdi arkadaşıma butiğe gidiyoruz. Gene bir şeyler bakacağız. Öyleli. Canım gene çok kötü waffle çekti arkadaşlar. Çok kötü waffle çekiyor canım. Belki gider yerim. Belki kumru da yerim. Bu arada bir tane kumrucu var. Aşırı güzel. Bak gerçekten. Hani on kilo alıyorsun ama aşırı güzel. Belki onu da yiyebilirim. Neyse şimdi görüşmek üzere. Ay ve şarjım yok. <laughs> Yani video kapatamazsam şey yapmayın. Bir şey olmaz zaten bu vloglar genelde üç dört günlük oluyor. Bugünkü vlogu attım mı? Her neyse bunu da ne zaman atarım hiç bilmiyorum ama artık yurdun interneti yenilendi. Hızlıca yapar atarım diye tahmin ediyorum. Yarın da farklı bir etkinlikte görev alacağım. Onun için de çok farklı, yoruldum bu arada. Çok farklı bir video yapacağız. O yüzden bugün bunu bitirip paylaşayım. Zaten kısa olacak diye tahmin ediyorum. Çok yoruldum bak uğraştım. Hadi bay.
Senin yanında.
Cevapsız soru sormuşum.
Kaybolup giderken fırtınalarda
Gönlümce bir ıssız ada bulmuşum.
fark et.
Şimdi bakalım şey var mı? Amine çıkacak buradan. Yerim yok. Yarın güzel şeyler olacak. Yarın insanları bilinçlendireceğim. Fotoğraf çekeceğim. Amine. Hemen bakalım. Amine. Amine. Merhaba arkadaşlar. Günaydın, hoş geldiniz. Bugünkü videom. Sesim gitmiyor değil mi? Neyse aşağıda konuşacağım. Sesim geliyor mu?
Başla. Geliyor.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Yaklaştık. Evet görüyorsunuz burada. Bugün bulunma sebebi. Daha başka, aşk başka. Farklı dokunuşlarla nasıl birbirine karışır değil mi? Değil.
Bu nasıl bir sabah? Allah'ım! Bu nasıl bir sabah?
Ben sıkıldım. Hadi biraz gidelim gezek sonra go go. Evet arkadaşlar su. Şimdi su içeceğim. Onu da çekecek.
Günün olayı bu arada Medine <laughs> su içmesi.
Arkadaşlar Çanakkale'de saat yedide pazar günü herhangi bir gördüğünüz gibi cadde <laughs> ve bu işlek bir cadde.
Kapalı. Evet, en işlek cadde burası bu arada. Her yer kapalı.
What is this yani?
Elsiba açık bak.
Hayır, oha yani şimdi.
Hakkını yeme. Elsiba açık.
Gözükmüyor kamerandan.
Aynen. Tek açık bu herhalde gördüğümüz.
Neyse. Gördüğünüz gibi bu yani. O sırada İstanbul. Canım İstanbul'um.
Manisa.
Çok özledim. Sen özledin mi Manisa'yı?
Çok özledim.
Neyse görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Altos. Arkadaşlar merhaba. Çok mutsuzum. Aslında daha demin çok mutluydum. Sonra mutsuz mikrofon aldım bakın. Çok tatlı değil mi? Hiçbir şey. Çok tatlı bir mikrofon aldım ve iki tane var bundan. Sonra bağladık falan, kontrol ettim. Her şey çok güzel gidiyordu. <laughs> Benim mallığım. Bakın şimdi şurası var ya birleşikmiş. Bunu ayrı bir aparat. Bunu telefona bağlıyorsun. Bunu buna bağladım. Buradan da böyle oluyor. Tamam mı? Ben bunu bu zannettiğim için çektim, kırıldı. Şu an olmuyor.
Çok mutsuzum. Gerçekten aşırı mutsuzum şu an. Ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Uzun zamandır video çekmiyorum. En son on gün önce çekmişim. Dedim ki mikrofonum gelsin, mikrofonla çekerim bol bol. Ama böyle oldu. Çok mutsuzum şu an. Pazardan aldıklarımı göstereceğim size. Çok ucuzdu. Çanakkale pazarı beni şaşırttı bu konuda. Hala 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 çok mutsuzum. Hala çok kötü hissediyorum. Neyse. Arkadaşlar bir tane bir tane gömlek ne kadardı biliyor musunuz? <laughs> Çok ucuzdu. Şu gömleğe ne kadar verdiğimi tahmin ediyor musunuz? Bu arada rengi sarı. Çok kalabalıktı böyle. Bakırköy pazarına benziyordu. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Ve her şey çok ucuz. Ve bu sadece otuz beş lira. otuz beş lira. Yanlış duymadınız. otuz beş lira. otuz. Siyah şaldan bıktığım için şal aldım arkadaşlar. Ve tam tamına dört tane. Ve size ne kadar olduklarını söyleyeceğim. Şöyle bir şal. Bence aşırı güzel bu arada bak. Şalın deseni düz yeşil. Kullanır mıyım? Çok kullanmam ama hiç kullanmamamdan iyidir. Yani nasıl desem. Yani nasıl desem hiç bilmiyorum ama aldım. Siyah. Siyah şalım var aslında ama ben yine almak istedim. Çünkü bunun deseni biraz daha güzel. Evet. İçim bunu şu an takmak istemiyorum çünkü çok çok şey yerlerden aldım. Düştü. Ve kahverengi, kahverengi. Buna kahverengi dedim. Şöyle bir şey. Bir şey diyeyim mi? Ben bunun rengini falan beğendim. Bu çok güzel. Ben bunun rengini çok beğendim. Ve son olarak bir tane mavi aldım. Şöyle bir şey. Ve arkadaşlar size şok bir şey söyleyeceğim. Bu şalların tanesi on lira. Aldığım meyveleri de göstereceğim. Bu arada meyveler çok pahalı. Öyle böyle değil. Meyveler çok pahalı. Ve biraz Çanakkale halkı. Çanakkale çok pahalı bir şehir arkadaşlar. İskele tarafı çok pahalı. Bugün pazarda mesela çok şaşırdım kıyafetlerinin o kadar ucuz olmasına. elli T L var, bir sürü parçalar var. Bunları seçebiliyorsunuz. Ararsanız belanızı bile bulabilirsiniz. O kadar derece. Bence ucuzlardı. Ama Çanakkale gene pahalı bir şehirsin ve öğrenciler olmasa bu şehir hiçbir şey bence. Her neyse. Kim beddua etti acaba? Her neyse. Neyse arkadaşlar. Ha bu arada flash aldım. Haftaya sunum yapacağım. Video tabii ki de atarım ama kesit falan. Birini elimde tutmak istiyorum. Niye böyle oldu ki? Ne güzel video çekmiştim. Hani ses deneme yapmıştım. Ama olmadı. Neyse. Aga, elma. Bu iki dört tane elmaya ne kadar verdim?
otuz lira mı verdim? Unuttum. Sonracığıma burada nektari var. Düşme. Hayır bu arada ben nek, bu iki tane nektariye otuz lira verdim. Meyveler çok pahalı bence. altı tane falan da mandalina var. elli lira. Çok pahalısın. Kilo yetmiş lira ne? Mandalina kilosu nasıl yetmiş lira olabilir? Biz öğrenciyiz. İki tane muza da yirmi beş lira verdim. Muzlar şu kadar küçücük bir şey. Neyse arkadaşlar. Çok yoruldum. Bu videoyu da atacağım. Sonra artık umarım bunu yaptırırım. <laughs> Bunu yaptırmak istiyorum çünkü çok mutluyum. Bağırmak istiyorum böyle. Böyle bağırmak istiyorum. Ne, ne kadar hani bir şey mutlu oluyorum böyle. Hemen hevesim kursağımda kalıyor. Niye öyle oldu ki mesela? Ben mutlu mutlu burada mal gibi video çekecektim. Tamam mı böyle? Yapacaktım aa diye bağıracaktım. Sesim çok çıkacaktı. Bilerek çünkü mikrofon yok. Ama olmadı. Yani şu aptal şeyi çıkartıyorum. Bu videoları yaparken falan okey. Ama ben çok üşeniyorum video yaparken. Çekerken. Bir de yerim yok. Telefonumda yer yok. Video çekemiyorum. Şu an tabletten çekiyorum. Ama gerçekten telefonumda yer yok. Ve sırf video çekeceğim diye birçok şeyi silmek zorunda kalıyorum. Bunlar benim <laughs> kariyerime engel şeyler arkadaşlar. Neyse. Çok sıkıldım. Çok bunaldım. Yeter eve tıkılıp kaldım. Oku oku. Kitap kalmadı. Biraz gezmek lazım. Nereye doğru baksan orada hep sen varsın.
Buradan gelir. Selam.
<laughs>
Arkadaşlar merhaba.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben biraz ağlayacağım. Şaka yapıyorum tabii ki. Ne kadar gıcık bir insansın sen ya. Gerçekten kendin ol ya. Bu ne Allah aşkına. Ben böyle bir insanım arkadaşlar. İster kabul edin ister etmeyin. Ben buyum. Ne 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 ne. Ay çok da aa çok tatlı olmadı mı? Bir saniye. Ama çok tatlı. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. En yakın zamanda bu, bu sorunu halledeceğim. Şöyle mikrofon kullanacağım. Ve tekrardan karşınızda olacağım. <laughs> Yarın gene bir şeyler yaparım. Video çekerim. Merak etmeyin. Görüşmek üzere. <laughs> Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. <laughs>